En iyisi et.
Zuhal Hanım hani Kayserili ya, direkt pastırma geldi aklıma.
Evet. Aa, benim de aklıma geldi.
Pastırmalı diye düşündüm.
Hatta Gürbüz çok pastırma hediyesi beklemiş. Geldi mi pastırma Kayseri?
Gelmedi Zuhal Hanım.
Ah üzüldün sen de. Bu hafta kimseden bir şey koparamadın galiba. Efendim Seçil.
Benden şalvar alacak.
Şal var mı?
Evet, tasarım yapacağım kendisine.
Ha iyi, hadi gene bir şeyini tutturdun.
Hep öyle söylüyorlar Zuhal Hanım.
Tutmuyorlar mı sözlerini?
Ben verdiğim sözü tutarım. Akrep burcu.
Akrep misin sen?
Evet.
Kaç Kasım?
6 Kasım.
Aa kızım da 1 Kasım. Başka kim var akrep?
Ben de
Bence Eda akrep gibi duruyor ama.
Eda değil, Eda
Aa, bak ben de...
Eda Hanım, çok özür dilerim ablacığım.
Hanım ya da abla dersen sevinirim. Çünkü
Aa ablacığım.
Ne ablası?
seninle böyle yani hiç hoşlaşmadık
Gider ayak.
Akrep olduğunu nereden anladım?
birbirimizden.
Çok belli ediyorsun.
Nereden
Ben
Kayınvalidenden mi anladın?
Aa öyle demeyelim. Kayınvalidesi de mi akrep?
çok özür dilerim.
Kayınvaliden de akrep burcuydu ya.
Onun yükseleni farklıdır.
Benim de yükselenim boğa.
Bu arada kayınvaliden gelmiş dün senin de.
Evet Zuhal Hanım.
İyi mi aranız?
Çok severim kendisini. Buradan öpüyorum aynı şekilde annemi de.
Ne güzel. Aynı apartmanda mıymışsınız?
Evet, aynı apartmandayız.
Kimin anahtarı kimdeymiş de kiminki değilmiş? Gürbüz bir şeyler yumurtladı da.
Ah Gürbüz, ah Gürbüz.
Gürbüz'e söylerseniz yumurtlar, ayaklı magazin.
Zuhal Hanım sordu bana. Onun kayınvalidemin anahtarı bende var.
Sorar. Tamam.
Benimki de onda olabilir dedim yani.
Yok olamaz demişsin.
Olamaz dedin ya, ne gerek var dedin.
Onunki bende olabilir, benimki.
Hayır, aynı evde yaşar mısınız diye sordunuz.
O başka.
Ben de dedim ki özel hayat dedim. Yani
Haklısın. Daha da yeni evlisiniz zaten değil mi? 6 yıl.
evet.
Daha yeni. İyi iyi.
10 yıllık ilişkimiz, 7 yıl, 3 yıllık da evlilik var Zuhal Hanım.
10 yıl mı?
Evet.
Oo bayağı olmuş.
Üniversiteden beri biz.
Aa ne güzel. Allah ayırmasın.
İlk görüşte aşk. <laughs> Aynı Zuhal Hanım.
Allah ayırmasın.
Teşekkür ederim.
Senin var mıydı sevginin Settar?
Yok Zuhal Hanım, yok.
Mümkün değil.
Nasıl olmaz ya?
Zuhal Hanım.
Yok işte, yok, olmuyor.
Bu Speedy Gonzales'in nasıl olmaz?
Yapamıyoruz.
Zuhal Hanım olabilir mi sizce?
Efendim bir şey diyor.
Soğan hazır.
Soğan hazırmış. Hadi gidelim bakalım.
Hadi.
Gelebilir miyiz?
Gerçekten mi?
Lütfen buyurun.
Ay çok heyecanlıyım. Soğan nasıl kırılıyor onu göreceğim. Soğanın cucuğu. Efendim mutfak için sebebi ziyaretimiz malum. Efendim biz hep beraber toplandık. Soğan kırımı izleyeceğiz. Hepimizde bir heyecan. Yemekteyiz de bir ilk. Ya bir mucizevi bir şey tabii. Dolayısıyla biz izlemek istedik yakından değil mi?
Evet.
Çünkü hiçbirimiz hayatımızda soğan kırmadık veya nasıl kırıldığını görmedik değil mi?
Kırmadık.
Evet, evet, evet.
Heyecanlıyız.
Zuhal Hanım bir kurdele keselim öncesinde ya.
Evet, evet. Çok heyecanlı.
Değil mi?
Soğan
Bence de.
Güzel kırarsa birer puan verir miyiz?
kırılmadan önce. Evet, evet.
Makas kesmiyor.
Ya.
Aa, birer puan verir miyiz sevgili
Veririz.
Hayır
Ay çok
yarışmacılar güzel
canım.
teşekkürler.
kırarsa?
Soğan kırarsa puan mı olur?
Yani cücüğünü
Yapma gözünü seveyim ya.
Bir çıkar şeyini bakalım.
bir cücüğün.
Cücüğünü sağlam çıkartırsan vereceğiz.
Hadi vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
4 değil 5 verecek bu sefer Eda.
<laughs> Hadi, evet, evet.
Espri bir tarafa, efendim heyecan dorukta, yemekteyiz de Türkiye nefesini tuttuğu bu anı bekliyor.
Bekliyoruz.
Ana haberlerde görmek istiyoruz inşallah bu anı. Çünkü çok önemli. Türkiye heyecanlı, biz heyecanlıyız ve bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Yerimde duramıyorum.
Şükür bize nasip oldu. Bir moral alkışı. Hadi Orhan
Bravo.
Hadi Orhan.
sendeyiz.
Gururla sunarız.
Ya Allah!
Bakalım.
Cücüğü burada.
Cücük zedelendi.
Evet. Cücük gözüktü. Olsun olsun. Yine ikinci. Bravo Orhan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Yürüyün yürüyün. Yürüyün.
Tekte bile kıramadı Zuhal Hanım ya.
Yani en azından tekte bir olsun olsun. Moral sağ ol canım.
Bu da böyle bir anı oldu.
Moral ama sen zahmet etme bırak. Moralini düşürmeyelim, motive edelim biz gene. Vallahi bak geçen hafta da kuru pilav yemedik. Nohut yaptık geçen gün evde. Bizim her hafta bakliyat 2-3 kere pişer. Kuru fasulye yiyemiyorum, iyi oldu bana da.
Özür dilerim Zuhal Hanım. Hem yemek yapamıyor, hem programa katılıyor, hem de puan vermiyor Orhan Bey.
Söyle canım.
Neyine güvenerek böyle vermiyor?
Vermiyor mu? Kaç unuttum onu puanları. Dün bir 5 gördük.
Bir 5 bir 6.
6 gördünüz.
Bana 6, bana 6 verdi Orhan Bey.
Pardon 6 verdi. Sana da 6. İyi gene fena vermemiş adam be.
Eda
Sana kaç verdi?
Zuhal Hanım bana da 5 verdi.
Hanım kadar olamaz puan konusunda.
Bence gayet iyi
Ha.
5 verdi ya.
vermiş.
O kadar emek, o kadar işçiliğe 5 puan.
Güzel puan veriyor Orhan Bey.
Yazıklar olsun. Kuru soğanı bile tekte kıramayan adam bana 5 puan veriyor. Kuru pilav yapıyor. Yazıklar olsun ya.
Ya programa
Deme öyle deme ya.
Ne kıramadı.
katıldığından beri hepimize yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ben yarım yumrukla, hatta elimde sıkarak kırar.
Peki sizce Orhan bu yarışmaya niye katıldı?
Yok, kıramam.
Bazen siz soruyorsunuz ya niye katıldı diye. Var mı bir fikri olan Eda? Sence niye katıldı?
Bence iş bulmak için. Şu anda çalışmıyormuş.
İş bulmak için. Aa.
Evet.
İş bulmak.
Ama şimdi şey olsa, farklı bir iş yapsa iyi de şimdi diş teknikeri yani. Burada onu gösteremez ki şeyin kendi zanaatini, ne bileyim mesleğini.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Nasıl bulacak iş?
Reklamın iyisi kötüsü olmaz Zuhal Hanım.
Maz diyorsun. Sence?
Geldi geleli gülüyor, sırıtıyor. Belki dişlerini göstermek içindir falan.
Belki bizle tanışmak için, hatıra olsun, eğlence olsun.
Belki. Yani.
Onun için de gelen var. Ne var ki? Seçil var mı bir fikrin?
Benim böyle iddialarım yok. Gerçekten eğlenmeye gelmiş gibi düşünüyorum.
Hayır, hayır onun adına.
Burada şov yapıp eğlenmeye gelmiş.
Olabilir. Olabilir.
Öyle bir insanları uzaya çıkarayım diye konuşayım demiş.
He.
Bakalım.
Öyle gelmiş, eğlendi, gidecek.
Bugün tek yaptığı şov soğan kırmasıydı. Bir de başından beri yüksekten yüksekten konuşmasıydı.
Orhan Bey'in yarışma boyunca yaptığı en iyi şey soğan kırmaktı.
Soğan kırarken çok güldüm. Masada bir şey olmayınca mecbur soğan şovuna geçtik biz de.
Sen yalnız yaşıyordun değil mi Orhan?
Evet Zuhal Hanım.
Peki yemekleri kim yapıyor evde?
<laughs> Ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun kendine mesela?
Ya Zuhal Hanım ben yok dışarıdan çok zor.
Yoksa dışarıdan mı daha çok?
Ben karnabahar, ya Zuhal Hanım karnabahar, bütün mevsim yeşillik, aklınıza ne geliyorsa.
Tabii. Can dayanmaz yahu. Karnabahar dedi ya. Ne pişiyorsun?
Biz niye göremedik menüde Orhan Bey?
Karnabahar mı bekliyordun?
Ya şimdi buraya özel bir şey yapmak istedim ben.
Hayır, bir sürü çeşit saydı da.
Ben seyircilerin yorumunu da çok merak ediyorum. Bu kuru pilava ne diyecekler? Ama tabii kuru pilav da getiriyorsan hakkıyla getireceksin yani onun pilavı değil mi?
Gerçekten. Kesinlikle.
Kurusu, turşu da gider yanında.
Evet.
Etli yapmış.
Bakalım. Bakalım nasıl getirecek ki yemek yarışmasına yakışmayan bir ana yemekle bize geliyor. Bakalım nasıl bir lezzet sunacak.
Ya sen anlamıyorum ki ya Settar Allah aşkına.
Bana öyle bir lezzet sunması lazım ki. Orhan Bey, Orhan Bey, lafım bitmeden araya girmeyin lütfen.
Öyle anlamsız, öyle kifayetsiz, öyle değersiz, öyle kıymetsiz yorumlar yapıyorsun ki.
Hayır hayır, araya girmeyin.
Yapma gözünü seveyim ya.
Yorum yapıyorum.
Öyle bir yorum yapıyorsun ki manası yok.
Yorum yapıyorum. Bu benim hakkım.
Orhan Bey, yorumu engelleme hakkınız var.
Manası yok, anlamı yok yani. Efendim?
Hatırlatayım, yorumu engelleme
O puanlamada
O
hakkınız var.
oluyor.
puanlamada o.
Öyle mi?
Programı izlemeden mi geldiniz acaba?
Hayır, hayır Seçil Hanım. Yani gerçekten bazen alakasız muhabbet
Yok,
Peki sen
yapıyor yani.
puanlama dışında da beni engellemeye çalışmıştı da belki.
servisine gel. Bir yarışmacı da başka bir yarışmacıya puan veren yarışmacı puanın sürede açıklama istemiyorum dedi. Şimdi ben bir şey merak ettim. Kuru pilava nasıl razı oldunuz?
Ara sıra böyle yemekler çıkınca çok soğuk bakamıyoruz Zuhal Hanım.
Ama ara sıra. Ara sıra yani senede bir kere olsun olur mu?
Çok ara sıra.
O arayı bayağı açalım. Güzel yaptı mı peki sence?
Vallahi epey uğraştı Zuhal Hanım. Her şeyi güveçte pişirdi.
Ben dedim çabuk olsun, garanti olsun düdüklüye mi atar acaba? İyi yapmamış öyle bir şey. Pilavı?
Bu arada kuyruk yağı kullandı.
Oo! Vay Orhan neler duyuyoruz. Heyecanlandık bak şimdi.
Ben de.
Tatlısına zaten gelmeyelim.
Ha, ay dur.
Ana yemeğinden sonra
5
Keşke hatırla.
5 dakikalık Orhan'ın tatlısı.
dakikalık sütlü kek.
Orhan Köse'nin tatlısı pardon.
Eda'nın şeyi bitti. Orhan Köse. Pardon, Orhan Köse Bey. Eda'nın ara sıcağından sonra bir de Orhan'ın 5 dakikalık, pardon, Orhan Köse'nin 5 dakikalık tatlısına bakacağız.
Kek değil mi? Kek, evet. 5 dakikalık kek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kendisinin tarifi mi uydurması mı bu isim yoksa bu tarifte bir şey var mı? Çünkü benim kızım kendine canı çekti mi bardak kek falan yapıyor da hemen.
Var Zuhal Hanım. 5 dakikalık kekler var ama süt katmak kendi fikri.
Kek, hazır kek.
5 dakika mı sürüyor?
Keki yapması 6-7 dakika sürdü Zuhal Hanım.
5 dakikası nerede?
Tava keki olabilir. Ben tava keki bekliyorum.
Tava keki çok güzel oluyor. Bazı yerler çok güzel böyle üstüne dondurmayla.
Evet.